Gelin de kurtarın ne olur Allah aşkına. Taze karlar yağmış karın üstüne, Bülbül figan eder gülün üstüne. Dediler nazlı yar ya eller almış, daha iflah olmam bunun üstüne, bunun üstüne. Dediler nazlı yar ya Eller almış daha iflah olma bu onun üstüne, bu onun üstüne. Ekine gidiyor elinde orak, ekine kurumuş tarlasına. O yarı görünce kalıyor merak, ben yar görmedim bunun üstüne, bunun üstüne. O yarı görünce kalıyor merak, ben yar görmedim bunun üstüne, bunun üstüne. Yüce dağ başında üzüm kanatmış, sevdiğim saçını yana taratmış. İkimizi bir meyvenin dalında, seni tatlı beni acı yaratmış. İkimizi bir meyvenin dalında, seni tatlı beni acı yaratmış. Bıraktım kederi yaralı gönül, bıraktım kederi yaralı gönül. Yüce dağdan duman çekilir bir gün, çapa vurulmayan bu topraklara ilkbaharda tığ ekilir bir gün, ilkbaharda tığ ekilir bir gün.
ekilir bir gün. Çapa vurulmayan bu topraklara ilkbaharda tohum ekilir bir gün. İlkbaharda tohum ekilir bir gün, ekilir bir gün. İnsaf eyle bir gün şu halimi sor. Kapalı kapımı bir tek tel çalar. Tatlı dilim çiçeklerden uzaktır. Bahar gelmiş kapılara gül çalar. Tatlı dilim çiçeklerden uzaktır. Bahar gelmiş kapılara gül çalar. Her bakışın üç hançer şuramda. Tuzlar kattı sinemdeki yarama. Seher vakti saçlarını tarar. Esen rüzgar zülfünden tel çalar. Esen rüzgar zülfünden tel çalar. Bana dönek demiş itim birisi, açığım neymiş sor hele hele. Ordu çatlamamış ayın birisi. Sen bizim köylerden geç hele hele. Sen bizim köylerden geç hele hele. İşte ben gidiyorum kala gözlüm, kala gözlüm. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de sen beni. Hudey hudey hudey, den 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 den. Hudey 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 hudey, den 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 den.
Yanarım sürmedim sefası, geçti devranı, yanık türkülerle buldum dermanı. Yuvam darmadağınık oldum olalı, yavrulara bakar, bakar ağlarım. Aman ha kardeşim ölüm istemem, aman ha kardeşim ölüm istemem. Mezara kefene param mı vardı? Alırsa canımı denizler alsın, alırsa canımı denizler alsın. Başka kurtuluşun çare mi var mı? Alırsa canımı denizler alsın, alırsa canımı denizler alsın. Başka kurtuluşun çare mi var mı? Başka kurtuluşun çare mi var mı? Başka kurtuluşun çare mi var mı? Bir çift güvercin olsa, çadır üstüme konsa, nazlı da yar hastalanmış, ben ona yorgan olsam. Bir çift güvercin olsa, çadır üstüme konsa, nazlı da yar hastalanmış, ben ona yorgan olsam. Yine de oğul nenni de nenni derdim çok, derinden nenni, yine de oğul nenni de nenni derdim çok, derinden nenni.
Güvercin havalarda, yavrusu yuvalarda, güvercin havalarda, yavrusu yuvalarda, nazlı da yar hastalanmış bu serin havalarda, nazlı da yar hastalanmış bu serin havalarda. Hele de ağır nenni nenni derdim çok derinden nenni, yine de ağır nenni nenni derdim çok derinden nenni. Kuru yaprak gibi düştüm dalımdan, kuru yaprak gibi düştüm dalımdan, savurdu dört yana yel beni bugün. Yıldırımlar düştü, dolular yağdı, sürükleyip giden sen beni bugün, sen beni bugün. Yıldırımlar düştü, dolular yağdı, sürükleyip giden sen beni bugün, sen beni bugün. Diyarbakır güzel bağlar, hanım Meloki, sular buz gibi çağlar, delale loki. Ali Paşa mahallesinde hanım Meloki, canım oynamak istiyor, delale, delale loki. Hazır mıyız? Ses gelmiyor. Şimdi tete, tete. Hele. Zalim felek onu çok görme bana, çok görme bana, ayrılamam ben o güzlü yardan. Tut bile bağlıdır canım canana, canım canana, ayrılamam ben o güzlü yardan.
Etme bülbül etme, şen değil bağım, dost senin derdinde. Ben yana yana, tükendi fitilim, eridi yağım. Yar senin derdinden ben yana yana, ya dost ya dost ya dost. Oh! Bir yadan bölünmüş de güllere döndü. Bir yadan bölünmüş güllere döndü. Vakitsiz açılan güllere döndü. Yar senin derdinden ben yana yana, ya dost ya dost ya dost. Oh! Hele! Issız yerde yaşamayı her şeyden çok istiyorum. Hazır mı? Alıp başımı gideyim kimsesizler ülkesine. Rüzgarlar beni dinlesin, dağlar taşlar yeter bana. Alıp başımı gideyim kimsesizler ülkesine.
Rüzgarlar beni dinlesin, dağlar taşlar yeter bana. Sebepsizler varlığımdır, gidiyorum. Alıp başımı giderim kimsesizler ülkesine. Rüzgarlar beni dinlesin, dağlar taşlar yeter bana. Alıp başımı giderim kimsesizler ülkesine. Rüzgarlar beni dinlesin, dağlar taşlar yeter bana. Bana dönek demiş, evet biraz açılalım. Ben benim yere ele düşmüşüm gurbet ele. Yedi mendil çürüttüm, gözyaşım sile sile, gözyaşım sile sile. Yedi mendil çürüttüm, gözyaşım sile sile, gözyaşım sile sile. Hadi yarim can yarim, kaşlar sürmeli yarim, kaşlar sürmeli yarim. Davul zurna önünde halaylar çekin yarim, halaylar çekin yarim.
Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi. Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi. Bize kimse karışamaz, ağamız çok efendi. Bize kimse karışamaz, ağamız çok efendi. Bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu, dört oldu. Ona bir hadi doldu, o ne güzel düğündü. Hani, hani, hani. Hazır mıyız? Ses gelmiyor. Şimdi tete, tete. Hey!
Değerli dernek yönetim kurulu ve üyeleri ve çok kıymetli Kazankayalılar. Bu sene birincisini düzenlemiş olduğumuz Genç Kazankayalılar Kültür, Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin şenliğine hoş geldiniz. Köyümüz içinden ve dışarıdan katılımcılarımızın bu gönül birliği, dirliğimizin de olduğunu gösterir. Birliğimizin olmadığı yerde dirliğimizin de olmayacağını bilmeliyiz. Sevgili hemşerilerim, öncelikle Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. İnsanlar birbirlerine yardım, yardımdan el çektikleri gün insanlık yok olur. Karşılıklı dayanışma olmazsa toplumlar olmaz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere bu güzel derneğimizin güçlü çalışmaları ile bugüne taşıyan kurucu dernek başkanımız Sayın İlhami Uyan'ı sahneye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Sevgili Kazankayalılar, bundan bir buçuk yıl önce biz bir e, dernek kurmak için mücadelede bulunduk. Sağ olsunlar, bütün halkımız da buna duyarlı davrandı. Biz bir dernek kurduk. Derneğimizi bir şekilde de olsa, zorla da olsa bir mücadeleyle yürütmeye çalışıyoruz. Bizim şu anda beş yüz elliyi geçkin bir üyemiz var. Bu üyelerimiz sağ olsun, aidatlarında olsun, yardımlarında olsun, her türlü imkanları bize sağlıyorlar. Allah onlardan hepsinden razı olsun. Özellikle de yönetimime ve burada bulunan arkadaşlarıma ve muhtarıma da çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Biz şimdi Bize belirttiler ki gençlerimiz özellikle de bir etkinlik yapmıyorsunuz. Niye yapmıyorsunuz? İnsanları niye bir araya getirmiyorsunuz? Biz de düşündük, taşındık. Ankara'da yapalım dedik. O zaman Kazankaya boşta kalacak. Kazankaya'da yapalım. Ankara'dakilerin çoğu köye geleceği için Kazankaya'mızda bir şenlik düzenledik. Bu da hepimiz için hep birlikte şu kaynaşmayı görmek için yaptık biz bunu. Bu kaynaşma hepimiz için birlik ve beraberliktir. Bu da ne demektir? İlerimizi görüyoruz demektir. Sevgili Kazankayalılar, biz şimdi bu derneği kurduktan sonra burada Kazankaya'da bir e, lavabo yaptırdık. Çok özür diliyorum. V C'mizi yaptırdık ve misafirhanemizi yaptırdık. Köyümüz için cenazelerimizde olsun, hastalarımızda olsun, yani gereken yardımı, gereken ihtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz. Ve bu sizin desteklerinizde olan şeylerdir. Bunlar için sizin hepsinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Hepsinizden Allah razı olsun. Hayırlı şenlikler, güzel şenlikler olsun inşallah sizlere.
Sayın Dernek Başkanımız İlham Uyan'a teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Bir olmaya, iri olmaya, diri olmaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız vardır. Birlik olmaktan başka gidilecek her yol yanlıştır, karanlıktır. Bilindiği üzere köyümüzde Genç Kazankayalılar Kültür, Yardımlaşma, Dayanışma ve Kalkınma Derneği adı altında